Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sıfır nokta on dört nokta sıfırda bir dispenser, dispenser tuzağı yaptım. Artık kendimi patlatacak mıyım, ne yapacağım bilmiyorum ama böyle bir tuzak yapmak istedim. Arkadaşlar önce zırhımı bir giyeyim ve çok dikkatli bir şekilde dizmem lazım. Yani birine dokunduğum an biterim arkadaşlar. Sonra dur kafama bu şapkayı giyeceğim. Tipe bak lan. Kamiller gibi oldum. Kamiller. Mala benzedim bu Steve tipiyle ya. Bakayım. Sonra bunları da alayım. Yanıma bir de map alacağım. Evet, bu map güzel durdu şimdi. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Öylesine burada ses kısmak isteyebilirsiniz. Şimdi. Tamamdır. Şöyle bir ayarlayalım. Arkadaşlar eminim kapalı modda bile boku yiyeceğiz. Hı, arkadaşlar şimdi şöyle alalım. Buradan da alalım. Bismillah. Ben dokunmayayım sakın onlara. Arkadaşlar yanlışlıkla bir dokunduğunuz an gidersiniz. Hepsini ok koydum. Tabii iki saattir
Senin olmadı. Kutu tuzağı.
Salih yanlış yapmışsındır. Lütfen sus şu an. Çok dikkatli olmam lazım. Bir yanlışıma geberirim. Ve on yedi levelim. <laughs> Yok lan. Kır bunları. Kız Salih sesine. Kanal tanıtımı yapar gibi bu ne ya? At kafası izliyor adam ya. Hmm. Düzgün o çok saftirik oldum öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım. Peki hiç zıplamadan. Ananı satayım. Dırsız herhalde geberirim. Allah. Abi çok zevkli arkadaşlar. Oh, kıçımdan vurdular lan. Ama tam ortadan yürüyeyim bak böyle.
Arkadaşlar bitene kadar oynamak istiyorum. He bu arada arkadaşlar yapılışını tabii ki de her zaman gibi göstereyim, yalnız hiç yapmayacağım, sadece anlatacağım arkadaşlar. Ve istediğiniz kadar dispenser dizebilirsiniz. İsterseniz sonsuza kadar gitsin. Gerçi sonsuz yok ama yani isterseniz bir milyon yere kadar götürebilirsiniz. Sonra üstüne e, ben odun koymak istedim. Odun koymayı da bilirsiniz ama ne, ne bileyim dispenserlerin üstünden çıkıp da şeyi bozabilirsiniz o yüzden. Arkadaşlar
Selin.
Salih geç. Arkadaşlar restorana falan gerek yok olmadığı için yani restorana falan gerek yok. Dispenserları diz aman dispenser aynen dispenserları dizin, üstüne rastgele bir blok koyun. Hiç fark etmez. Ondan sonra da basınç bloklarını koyun ve koy. İçlerine hepsini azar azar ok koyun. Ben hepsinin içine otuz otuz koydum. Ay ne kadar da harika ya. Dur, bu sefer creeper kafasıyla oynayacağım. Saftirik olacağım. Haritayı kırmızı yanıp sönüyor lan. Abi ya arkadaşlar bu modda ben en çok şu şapkaları ve map'i beğendim. Ama özellikle de şapkaları. Ya bu kadar harika bir şey olamaz. Oo. Giymeyeceğim lan zırh. Bir tek creeper gireceğim, merak ediyorum beni koruyacak mı? Arkadaşlar ve ölümüme ona mı satayım? Arkadaşlar zırh bile giysem. <laughs> Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ne diyeyim yani. Çok güzel oldu. Nerede lan o? Bir dakika, başka konulara girdim. Burası slime block yeri ise. Buradan mı lan? Neyse arkadaşlar.